Kıymetli Bucalılar, ülkemizde her 10 bin çocuktan birinin tip 1 diyabet hastası olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Çevremizde hemen herkesin yakınında ailesinde yer alan beslenme, hareketsizlik ve birçok nedenle yaygınlaşan diyabet hastalığı konusunda öncülük yapacak bir projeyi Buca'mızda yaşama geçiriyoruz. Diyabet hastası olan çocuklarımızın günlük yaşamda karşılaştıkları zorlukları çok iyi biliyorum. Her gün en az 10 ila 15 defa parmak delme işlemiyle kan şekeri ölçümü yapmak zorunda kalan bu yavrularımız, bu gençlerimiz hem duygusal olarak hem fiziksel olarak bu uygulamadan etkileniyorlar. Bunun için az da olsa önüne geçebilmek için Buca Belediyesi olarak ilçemizde yaşayan çocuklarımıza, gençlerimize diyabet sensörü destek programını başlatıyoruz. Bu işlem kola takılan bir sensör ile gerçekleşiyor ve otomatik olarak kan şekeri ölçümü yapılıyor. Bu program sayesinde 0 ile 18 yaş arası diyabet hastası çocuklarımızın, gençlerimizin yüzünü güldürmeyi ve ailelerimizin de ekonomik anlamda yanında olmayı hedefliyoruz. Her bir komşumuzun mutlu ve huzurlu olduğu bir Buca için çalışmaya devam edeceğiz. Saygılarımla.